Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Pi Network öncüleri bu yılın sonlarında veya iki bin yirmi beşte gerçekleşmesi beklenen platformun airdrop'unu sabırla bekliyorlar. Ancak çoğu beş yıldan uzun süredir var olduğu için projeyi terk etti ve token listelemesi gecikebilir. Peki Pi Network gerçek bir kripto projesi mi yoksa bir dolandırıcılık mı? Gelin yakından bakalım. Pi Network, Bitcoin ağındaki en büyük zorluklardan bazılarını çözmek için iki bin on sekizde başlatılan bir kripto projesi. Bildiğiniz gibi Bitcoin madenciliği oldukça pahalı ve bu da onu yalnızca zengin bireyler ve şirketler için erişilebilir hale getiriyor. Günümüzde sektör binlerce makinesi olan işte Marathon Digital, Riot Platforms ve Core Scientific gibi büyük şirketler tarafından domine ediliyor. Pi ise Android ve Apple telefonlara yüklenebilen bir uygulama oluşturarak bunu değiştirdi. Çünkü herhangi bir alanda uzmanlık gerektirmeden burada akıllı telefonla madencilik yapılabiliyor, yapabiliyorsunuz. İnsanlar daha sonra her gün sadece bir düğmeye tıklayarak bu tokenları çıkarabilir hale geldiler ve hani pek çok kişi de kullandı bunu, milyonlarca kişi kullandı. Sonuç olarak Pi elli milyondan fazla kullanıcıya hani ulaştı ve oldukça popüler hale geldi. Pi'nin amacı ise kripto paranın işletmelerde ve ticarette yaygın olarak kullanılmasını sağlamak. Sonuç olarak işlem maliyetlerinin önemli ölçüde düşük olmasını sağlayacak bu olursa bu büyük işlem maliyetleriyle bilinen Bitcoin'den farklı, bunu da belirtelim. Üçüncüsü ise yani üçüncü etmen ise Bitcoin'in ağı yavaş olmasıyla biliniyor arkadaşlar. İşlemler tamamlanmadan önce dakikalar alabilir. Pi Network'ün işlemleri ise anında gerçekleşecek. Bu da onu ticarette kullanmak için daha iyi bir kripto para birimi yapıyor açıkçası. Pi'nin aslında pek çok avantajı var, yani öyle lanse edildi. Pi Network uygulaması en ucuz mobil cihazlarda bile kolayca indirilebildiği için ve kullanılabildiği için kullanıcılar için daha erişilebilir olmayı hedefledi. Örneğin Afrika, Asya veya Latin Amerika'daki yerel bir market parayı kabul etmeye başlayabilir. Hani bu gerçekleşirse, yani hani bu yaygınlaşırsa aslında. Kullanıcılar cüzdanlarına ödeme yapacak ve daha sonra bunları itibarlı para birimlerine çevirebilecek. Yani bu olursa. Ancak bu ülkelerdeki işletmelerin çoğu artık A B D dolarına birebir oranında desteklenen Tether ve U S D Coin gibi stable coinlere erişebiliyor. Bunu da unutmamak gerekiyor. Ek olarak Pi Network geliştiricileri coin'i kabul eden hazır bir uygulama ekosistemi olduğundan emin olmak için epey çalıştılar. Ancak gerçek şu ki Pi Network beklenen ilgiyi görmedi ve bu da faaliyetlerin yavaşlamasını açıklıyor açıkçası. Bunun temel nedenlerinden biri de genellikle öncü olarak bilinen madencilerle geliştiriciler arasında bir boşluk olması. Pi'nin geliştiricileri resmi açıklamalarda amacın bir yardımcı programa sahip popüler bir kripto para birimine sahip olmak olduğunu belirtmişlerdi ama öncülerin çoğu ekosistemle hiç ilgilenmedi. Bunun yerine hedefleri tokenları madencilik yapmak ve sonra onları itibari para birimlerine dönüştürmek oldu. Bu da kullanıcıların çoğunun neden Hamster Kombat ve Notcoin gibi diğer tıklama oyunlarına geçtiğini açıklıyor. Örneğin hani bu yaşananlardan sonra Hamster üç yüz milyondan fazla kullanıcıya ulaştı. Yani dile kolay üç yüz milyon.
Pi Network ana ağın lansmanından önce gerçekleşmesi gereken üç temel şeyi belirledi. İlk olarak piyasa koşullarının iyi olduğundan emin olmak istiyorlar. Başka bir deyişle hedefleri kripto paralar iyi gittiğinde token'ı lanse etmek. İkinci olarak botlardan kurtulmak için öncülerin çoğunun K Y C doğrulamasını tamamlamasını umuyorlar. Yani bunu yapmalılar. Pi Network yakın zamanda yaptığı bir açıklamada öncülerin K Y C başvurularını göndermeleri için gereken bu lütuf dönemi tarihini otuz Kasım'a kadar uzattı. Bu dönem sona erdikten sonra K Y C'lerini yapmamış öncüler tokenlarını kaybedecekler. Bunu da belirtelim. Üçüncüsü, geliştiriciler yalnızca ekosistemde yeterli uygulama olduğunda kapalı ana ağdan hareket edecekler. Bu amaçsa token'ın borsalarda mevcut olduğunda bir kullanım örneğine sahip olmasını sağlamak. Pi Network bir dolandırıcılık mı diye sorabilirsiniz videonun bu kısmına geldiğimizde. Şimdiye kadar tüm kanıtlar dolandırıcılık olmadığı yönünde, çünkü kullanıcılardan token madenciliği için hiçbir zaman para ödenmeleri istenmedi. Yani para ödemelerini istemediler. Ancak en olası senaryo, kullanıcıların madencilik butonuna tıkladıklarında reklamlar görmesi nedeniyle geliştiricilerin kapalı ana ağ dönemini para kazanmak için kullanmış olmaları. Bu nedenle ana ağ lansmanı yalnızca bu reklam geliri tamamen azaldığında gerçekleşecek. Bundan sonra geliştiriciler reklamlar aracılığıyla ve tahsis edilen coinleri satarak para kazanacaklar. Pi Coin şu anda Bitmart, CoinW, Huobi gibi merkezi borsalarda işlem görüyor. Henüz Binance, Coinbase veya Kraken gibi borsalarda listelenmiş değil. Pi Coin dışında mevcut piyasa şartlarında başka cazip yatırım seçenekleri de öne çıkıyor. Örneğin Crypto All Stars gibi, Pepe, Doge, Floki gibi birçok meme coin'i tek platformda birleştirerek yenilikçi bir bakış açısı sunan Crypto All Stars, yatırımcılara kendi kripto varlıklarını kullanarak diğer popüler meme coin'lerde stake yapma fırsatı sunuyor. Yapılan stake miktarı ve süresine bağlı olarak kullanıcılar Stars tokenlar kazanabiliyor. Örneğin kullanıcılar bu tokenları kullanarak platformdaki ödül havuzlarına erişim sağlayabilir, oy kullanabilir ve platform üzerindeki diğer finansal işlemleri gerçekleştirebilir. Proje meme coin pazarında pasif gelir elde etmek isteyen yatırımcılar için cazip seçeneklerden biri. O halde Crypto All Stars'ı merak edenler açıklama kısmındaki linkten detayları öğrenebilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.